Selamlar, saygılar, bolluk, bereket ötemiz sonsuz. Havar Takizade Hanım, Bakü'den organizatörümüz ve yarın Yanvar ayının dördüncü günü bütün Azerbaycan'a inşallah şifaya vesile olacağız. İşte bu güzel günü, bu şifaya vesile olma gününü düzenleyen Havar Takizade Hanım, Allah sizden razı olsun. Bizim Azerbaycan'a gelmemize vesile oldunuz.
Teşekkür ederim.
Neler söylersiniz?
Ne söyleyeyim? iki min on səkkizinci ildə Refik Bey ilk dəfə Bakıya gəldi, Azərbaycana gəldi. Çox möhtəşəm bir təlimlər keçdi və ilk təlimçilərindən biri də mənəm. Və Refik Bəyə e, növbəti dəfə müraciət etdim ki, Refik Bəy, nə zaman gəlirsiniz Azərbaycana? iki min iyirmi ikinci ilin yanvar ayını seçdi və artıq Refik Bəy Bakıdadır. Nə mutlu bizə, bundan gözəl daha nələr mümkün. Sabah gözəl bir seminarla e, çıxış eləyəcək. Seminarımız ödənişsizdir. E, Azərbaycanda çox insan Refik Bəyi sevir, tanıyır və çox mutludular ki, Refik Bəy iki min iyirmi ikinci ilin ilk ayını bizlərlə olacaq.
Allah razı olsun.
Şəfa göndərəcək həm torpağımıza, həm insanlarımıza, həm bütün dünyaya şəfaya vəsilə olacaq inşallah birlikdə.
Vesile olacağız.
Sonra da növbəti günlərdə təlimlərimiz başlayacaq.
Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, yarın ayın dördü. Yarın ödenişsiz çalışmamız var burada. Beşinde, yani iki gün sonra birinci modül eğitimimiz var. Biz yarın muazzam güzel çalışmalar yapacağız ve yarın çalışmalarımızdan da size bol bol canlı yayınlar sunacağız. Henüz kaydattan, kaydiyattan geçmeyen arkadaşlar, yarınki çalışmamızı da gördükten sonra kaydiyattan geçebilirler.
İnşallah, bəli.
Ve arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam Samsun'dan bir arkadaşımız da yarınki eğitime katılıyor. Çünkü ben Türkiye'de eğitim vermiyorum. Türkiye'de eğitimlerimizi on dört bin beş yüz arkadaşımıza devrettim. Ben yurt dışında henüz eğitimlerimizin az olduğu yerlerde eğitimler veriyorum. Bugün kaydiyattan geçmek için Havar, Havar Takizade Hanım'ı arayabilirsiniz ya da yarın da arayabilirsiniz. Bugün günlerden pazar. Bugün pazartesi değil mi?
Bugün ayın üçü, pazartesi.
Bugün pazartesi. Yarın arkadaşlar ödenişsiz çalışmamız var. Salı günü. Çarşamba günü de birinci modül var. Perşembe ikinci modül, cuma üçüncü modül, cumartesi dört ve pazar beşinci modül. Bütün bu beş modül eğitimlerimize katılabilirsiniz. Tabii en Çok sizi bizim eğitimlerimize ne yönlendirebilir? Yarınki çalışmalarımızdan göreceğiniz başarılar. Ki zaten pek çoğunuz bizim ne kadar başarılı çalışmalar yaptığımızı biliyorsunuz.
Hı hı.
Yarın bunu yeniden kendi gözlerinizle görün ve bunları sizler de yapın. Havar Hanım, kaydiyattan geçmek için telefon numaranız nedir?
Aha. E, deməli, qeydiyyatdan keçmək üçün e, artı doxsan doqquz dörd yüz əlli üç yüz on beş əlli bir əlli altı nömrəli telefona ad, soyad göndərərək qeydiyyatdan keçə bilərsiniz. Buyurun, e, sabahki e, seminarımıza da qoşulun və təlimlərimizə də qoşulun. Mən də həmin təlimlərdə olacağam və səbirsizliklə dördüncü, beşinci modulun təlimini gözləyirəm Refik bəy. İnşallah.
Allah razı olsun. Arkadaşlar otel Landmark, Landmark Hazar Denizi'ne hemen kıyı ve burada hükümet binası var, doğru mu?
Lənd. Bəli, hökumət evinin tam qarşısında çox gözəl bir oteldir, Landmark oteldir. Çox gözəl görüntüsü var. Refik bəy də çox bəyəndi, enerjisini belə bəyəndi və Azərbaycanı, Bakını bəyəndi.
Allah razı olsun.
Dedi, on səkkizinci ildən tam fərqli olaraq Bakının enerjisi dəyişib, yüksəlib və mən əminəm ki, Refik bəyin gəlişindən, gedişindən sonra enerjimiz daha yüksələcək.
Allah razı olsun. İnşallah faydamız olsun, fazlasıyla faydamız olsun. Amin.
Amin.
İsterseniz telefon numaranızı bir kez daha söyleyin.
Aha, artı doxsan doqquz dörd yüz əlli üç yüz on beş əlli bir əlli altı nömrəli telefonun WhatsApp-ına ad, soyadınızı göndərin, qeydiyyatdan keçin.
Hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Bolluk, bereket ötemiz sonsuz.
Amin, inşallah.